Kaldım eninde sonunda eve.
Dokuzlar. İkinci dönem birinci yazılıda bölünebilme kuralları sorulacak diyorlar. O yüzden sizi E B A'dan güzel sorularla hazırlamaya çalışacağız. İyi seyirler. A sayısının altı ile bölümünden bölüm B kalan dört, B sayısının sekiz ile bölümünden kalan üçtür diyor. A sayısının on iki ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar B sayısını sekize bölelim. B sayısını sekize bölüyorum. Bölüm K olsun herhangi bir sayı yani. Kalan da üçmüş. O zaman biz B'yi şu şekilde sekiz ile K'yı çarpıp üçü toplayarak yazmaz mıyız? Yazarız. İlk cümleye odaklanalım şimdi. A sayısının altı ile bölümünden A'nın altı ile bölümünden bölün B'ymiş. B yerine artık K'lı bir şey yazabilirim. sekiz K artı üç yazdım. Sonra da kalan dörtmüş. Hemen şuraya da ne yazıyorum? dört. Şimdi ne yapıyoruz gene? A sayısını değişik yazıyoruz. sekiz K artı üç ile altıyı çarpacağım. altı çarpı sekiz K artı üç artı dört. İçeriye dağıtalım bu altıyı şu şekilde. altı kere sekiz kırk sekiz K artı üç kere altı on sekiz artı bir de ne var? dört var. Bu da kırk sekiz K artı ne yapar? yirmi iki yapar. Şimdi kırk sekiz K zaten on ikiye bölünür. on ikiye bölümünden kalanı soruyor. Biz yirmi ikiyi on ikiye bölebilir miyiz? yirmi ikiyi on ikiye böldüğümde bir kere on iki on iki, kalanın ne olur? on olur. İki basamaklı A B sayısının soluna üç rakamı getirilerek elde edilen üç basamaklı üç A B sayısı ilk sayıya bölündüğünde. Yani şimdi arkadaşlar soluna üç getirirsem üç A B oluyormuş ve A B'ye bölündüğünde, şurada A B'ye bölündüğünde bölüm beş, kalan da yirmi oluyormuş. Şimdi biz burayı nasıl yazarız? üç yüz artı A B eşittir. A B'yi bölmedim farkındaysanız. Yoksa on A artı B de diyebilirdik. Burası beş çarpı A B. beş çarpı A B artı yirmiymiş. Bu A B'yi gelin bu tarafa atalım. Eksi A B diye. Bu yirmiyi de bu tarafa atalım. Eksi yirmi diye. iki yüz seksen eşittir dört A B olur. dörde de bölersem yetmiş eşittir A B sayımız olur. Bana ne diyor? yetmiş sayısı A B ise A yedidir, B sıfırdır. yediden sıfır çıkartırsam da yedi olur. yirmi bir basamaklı beş iki beş iki beş iki beş iki beş sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu sondaki beşi şöyle bir ayıralım. Burada kaç tane sayı vardır? yirmi tane değil mi? beş iki beş iki beş iki diye gidiyorsa yani bunlar rakamların toplamı yedi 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 nokta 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 on tane yedi yapar o zaman bu rakamların toplamı. Yani yetmiş yapar. Şu beşi de buna ekleyelim. yetmiş artı beş eşittir yetmiş beş. Niye rakamları toplattırıyorum? Çünkü dokuza bölünebilme kuralı şudur. Rakamların toplamı dokuz ve dokuzun katı olması lazım. yetmiş beş dokuzun katı mı bakalım. dokuza böldüm. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Kalan ne olur? üç olur.
dört basamaklı bu sayısı on bir ile bölünebilmekte ve beş ile bölümden kalan bir olmaktadır. İlk başta sayının sonuyla alakalı olan kısmı ilk yapın. Sayının sonuyla alakalı olan beş. Kalan bir ise bu sayımız bizim iki A sekiz birdir veya iki A sekiz altıdır. Sonu altı ise de kalan bir olur, sonu bir ise de. Şimdi artı eksi artı eksi dedim. Bizim artılarımız A artı bir, eksilerimiz de on. İşte burası on birin katı ya da sıfır olacak. Şimdi şuraya artılayalım, eksileyelim. Artı eksi artı eksi. Burada A artı altıdan onu çıkarttığımda yine burası on birin katı olması lazım. A eksi dokuz eşittir on birin katı. Buradan A dokuzdur. Çünkü dokuzdan dokuz çıkar sıfır. sıfır da on birin sıfır katıdır. Şimdi devam edelim. A eksi dört eşittir on birin katı ise, yani burası sıfır olması için A ne olur? dört olur. A'nın alacağı değerler toplamı diyor. dokuz ve dört olabiliyorsa rakamların toplamı on üç yapar. beş basamaklı A beş B üç B sayısının beş fazlası on iki ile bölünebilmektedir. Demek ki şu anda on iki ile bölümünden kalan neymiş arkadaşlar? yediymiş. Hani beş ekleyince on iki yapar. on iki de on ikiye bölünür. O yüzden diyorum kalan yediymiş şu anda. Şimdi on iki ile bölünebilme kuralı neydi? dört ve üçe bölünebilmesi lazımdı. Şimdi biz bu kalanı bir dörde böleceğiz. Bir de kalanı üçe böleceğiz. Şimdi yediyi ben dörde bölersem kalan ne olur? Kalan üç olur. Demek ki bu sayının dörde bölümünden kalan üçmüş. Son iki basamağa odaklandığımda ben dörde bölündüğünde kalan üç olması için sonu bir olabilir, beş olabilir ya da dokuz olabilir. Hadi biz onları yazalım. B yerine bir bir, bir beş, bir de dokuz verelim. A beş, bir üç bir, A beş, beş üç beş, A beş, dokuz üç dokuz. B yerine bir bir, bir beş, bir de dokuz verdim. Şimdi diğerine yediyi üçe böldüğümde kalan ne olacak? Kalan bir olur. Demek ki bu sayıların üçe bölümden kalan bir olacak. Şimdi ilk sayının rakamlarını toplayın arkadaşlar. on. onun zaten üçe bölümden kalan bir. Yani burası sıfır olur, üç olur, altı olur, dokuz olur desem olurdu ama sıfır olamaz, sildim. üç, altı, dokuz olabilir. Yalnız bana en çoğu soruyor ya. Ben tutar buraya odaklanırım ya da diğerine odaklanırım. Hadi şunlara da bakalım. beş, on, on beş, on sekiz. Kalan bir olacaktı. O zaman ben bir derim. on sekiz tam bölünüyor. Hemen dört art, üç arttırırım dört, üç arttırırım yedi. bir, dört, yedi olabilir. Bir de son kısma bakalım. üç, dokuz ve üçü sileriz. Niye? Zaten orası üçün katı. beşe kaç eklersem kalan bir olur? iki. üç arttır beş, üç arttır sekiz. Bakın sekiz ve dokuzu aldığımda bu A artı B en çok çıkar. Yani sekiz artı dokuz ne yapar buradan? on yedi yapar.
Ekok A B diyor. Ekok neydi? Üstü fazla olan, ortak olması önemli olmayan her şeyi çarpıyorduk. Yani iki ile alakalı üstü fazla olan ne var? iki üzeri altı çarpı üç ile alakalı üstü, üstü fazla olan üç üzeri üç. Bir de beş, bir de yedi var. beş çarpı yedi. Yalnız E B O B'da ortak olma zorunluluğu var. Ortak olup üstü az olanı alıyorduk. Şimdi iki üzeri beş, iki üzeri altı. Yani ikiler ortaksa iki üzeri beşi alacağım. üç üzeri üç, üç üzeri iki neyi alacağım? üç üzeri ikiyi alacağım. Şimdi bunları sadeleştireceğiz. Şu iki üzeri beş, iki üzeri altı. Burada iki üzeri bir kalır. üç üzeri iki, üç üzeri üç. Burada üç üzeri bir kalır. Yani ne kaldı? iki, üç, beş ve yedi kaldı arkadaşlar. Bunları çarpacak olsak iki kere üç altı, beş kere altı otuz, yedi kere otuz iki yüz on olur. İki sayı aralarında asalsa ekokları çarpımlarıydı. Şimdi altmış ne ile neyin çarpımı? bir ile altmış, iki ile otuz, üç ile yirmi, dört ile on beş, beş ile on iki, altı ile on olabilir çarpanlar. Bunlar içinde aralarında asal olmayanları silelim. altı ile on aralarında asal değil. iki ile otuz aralarında asal değil. Diğerleri aralarında gördüğüm kadarıyla asal. Şimdi bu kurala da uyacak. Şunu A'lı B'li denklemde yerine yazacak olsak. Bakın denklemi tekrardan yazıyorum. A artı altmış bölü B eşittir yirmi dörttü. Gelin A yerine on ikiyi verelim. B yerine de beşi verelim. on iki artı altmış bölü beş yine on iki eşittir yirmi dört yapmaz mı? Yapar. O zaman ne diyelim biz? A on iki olsun. B'miz de beş olsun. on ikiden beş çıkarsa cevabımız yedi olsun. A, B, C de birer doğal sayıdır. Bakın denklemi kurmuşlar ve bunlar hep birbirlerine eşittir demişler. Ben buraya bir ekleyip burayı eksi on iki, buraya bir ekleyip burayı otuz altı, buraya bir ekleyip burayı eksi on altı ve mecburen buraya da bir eklemek zorunda kalıyorum. Niye böyle yaptım? Bakın arkadaşlar, burası eksi on iki olduğunda dörde bölünür. Burası otuz altı olduğunda altıya bölünür. Eksi on altı olduğunda sekize bölünür. Ve dolayısıyla buraya da artı bir eklemek zorunda kalıyorum. Her tarafa eklediğim için. O zaman D artı birimiz bizim dörde, altıya ve sekize bölünen bir sayı olacak. Bir sayı. O zaman bunların bir ekokunu alalım. dört, altı ve sekizin ekokunu alacağız. ikiye böldüm. iki, üç, dört. ikiye böldüm. iki, üç, bir, üç, iki. ikiye böldüm bir, üç. üçe böldüm bir, bir. Bunların hepsini çarptığımda ne oldu burası? yirmi dört oldu. Yalnız orta kısma baktığınızda otuz altı ekleyince bir şey yirmi dört olmaz doğal sayı. O zaman yirmi dördün birazcık fazlasını alalım. Ne diyelim? Gelin iki katı. Yani kırk sekiz olsun bu D artı birimiz. D artı bir eşittir kırk sekiz olacaksa D'miz buradan kırk yedidir deriz. Hemen D'ye bir kırk yedi yazdık. Şimdi denklemleri tek tek eşitleyelim kırk yedi, kırk sekize.
dört A eksi on iki eşittir kırk sekiz deyip bu denklemi bir çözeceğiz. Eksi on ikiyi karşıya atalım artı on iki diye. Buradan ne olur? dört A eşittir altmış. A ne gelir buradan? on beş. Aynı şekilde diğerlerini de yapalım. altı B artı otuz altı. altı B artı otuz altı eşittir kırk sekiz dedik. otuz altıyı karşıya eksi otuz altı attık. altı B eşittir on iki. B buradan ne geldi? iki. Hemen diğerini de yapalım. sekiz C eksi on altı eşittir kırk sekiz. Eksi on altıyı karşıya artı on altı diye attım. sekiz C eşittir altmış dört. C buradan ne geldi? sekiz. Şimdi A da on beşti. Bir de biz D'yi ne bulmuştuk? kırk yedi. D eşittir kırk yedi. Şimdi bize A artı B artı C en az ne olur diyor. Toplayalım o zaman bunları. kırk yedi, sekiz, iki ve on beşi topluyoruz. Bakalım sekiz, iki daha on, on yedi, beş daha yirmi iki. Elde var iki. Şimdi bu elde var iki ile dördü topladım altı, bir daha yedi. Cevabım ne olur o zaman? yetmiş iki olur gördüğünüz gibi. yüz yirmi yedi, yüz elli sekiz ve yüz seksen dokuz sayıları bir A doğal sayısına bölündüğünde sırasıyla yedi, sekiz ve dokuz kalanını vermektedir. O zaman biz bu kalanları çıkartırsak tam bölünür diyebiliriz. yüz yirmi yediden ne yapıyoruz sırasıyla dediği için? yüz yirmi yediden yediyi çıkartalım. Demek ki yüz yirmi tam bölünecek. yüz elli sekizden sekizi çıkartırsam demek ki yüz elli de tam bölünüyor. E, yüz seksen dokuzdan da dokuzu çıkartırsam demek ki yüz seksen de tam bölünen bir sayı olacak bu A sayısı. Bunların E B O B'unu bulacağız. Hemen çekelim çizgiyi. Kolaya kaçıyorduk. Hemen hepsinin sonu sıfırsa ona bölüyorduk. Burası ne olur? on iki, on beş ve on sekiz. Gelin bir de hepsinde olacak olan bir üç var. üçe bölelim. Tik atalım. üçe bölersem dört, üçe bölersem beş, üçe bölersem altı. Daha bir şey bölmeye çalışmayın. Biz E B O B arıyoruz. üçü de bölünen bir şey yok. Demek ki bu üç sayının E B O B'u neymiş? üç kere on, otuzmuş. Şimdi kalan dokuz olacaksa bu otuzun katlarının içinde dokuzdan küçükleri almayacaksın. Yani ne olabilir? otuz olabilir, on beş olabilir, on olabilir. otuzun çarpanları. Şimdi biz bunları toplayalım. beş, üç, bir daha dört, bir daha beş. Ne olur o zaman cevabımız? elli beş olur. Sabit hızla koşan üç koşucu dairesel bir pist üzerinde birer turu on beş, yirmi ve yirmi beş dakikada tamamlıyormuş. Bu üç koşucu saat ikide yani on dört sıfır sıfırda bu pistte aynı anda aynı yerden aynı yöne doğru koşmaya başlıyorlar. Ve üçü birlikte başladıkları noktadan tekrar geçmesi için ortak bir zaman geçmesi lazım. Ortak katı olması lazım bu on beşin, yirminin ve yirmi beşin.
on beş, yirmi ve yirmi beşin gelin sizle birlikte ekokunu bulalım. ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, üçe böldüm beş, sonradan da burası yirmi beş bu arada hala. Bir de beşe bölelim bir, bir, beş, bir daha beşe bölelim bir, bir, bir. Bunların hepsini çarptığımda işte bu on beşin, yirminin ve yirmi beşin denk geleceği zaman ortaya çıkar. Çarpalım. dört çarpı üç çarpı yirmi beş. Bunu da çarptığımda tam üç yüz dakika yapıyor. üç yüz dakika kaç saat yapar? Nasıl buluruz üç yüzü? altmışa böleriz. Tam beş saat sonra aynı yere gelirler. Saat on dört sıfır sıfıra ben beş saat eklersem ne olur arkadaşlar? on dokuzda orada olurlar. Meltem ve Hülya aynı hastanede çalışan iki hemşiredir. Meltem altı günde bir, Hülya sekiz günde bir nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte ilk kez salı günü nöbet tuttuğuna göre üçüncü kez birlikte hangi nöbet, hangi gün nöbet tutarlar? Şimdi arkadaşlar biri altı, biri sekiz günde tutup ikisi birlikte tekrardan tutmak istiyorsa şayet ikisinin de denk gelmesi lazım. Yani ikisinin de e, tuttuğu gün altının da sekizin de katı olacak. altı ile sekizin ekokuna bakalım. ikiye böl üç, dört, ikiye böl iki, ikiye böl bir, üçe böl bir. Çarptığımda yirmi dört güne bir bunlar nöbet tutar. Yalnız son cümleye dikkat edin. Bakın ikisi ilk kez nöbetini tuttu. Üçüncü kez diyorsa iki kez daha nöbet tutacaklar. Üçüncü olacak yani. yirmi dört artı yirmi dört eşittir kırk sekiz gün sonra yani. Şimdi kırk sekiz gün sonra ne olurun cevabı? kırk sekizi yediye bölmekten geçer. kırk sekizi niye yediye bölüyorum biliyor musunuz? yedi güne bir aynı güne geliyor. Yani salıya geliyor. Hemen diyelim altı kere yedi kırk iki çıkarttım. Ne kaldı burada? altı. Şimdi salı gününden sonra altı gün geçerse nereye giderim arkadaşlar? İsterseniz başlayalım. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Bakın hangi güne gidiyormuşum? Pazartesi gününe gidiyormuşum. Uğur yirmi Haziran salı günü doktora gitmiş ve doktor on beş gün arayla üç defa kontrole gelmesi için randevu vermiştir. Buna göre Uğur'un son kontrol randevu tarihi nedir? Şimdi arkadaşlar bu üç defa kontrole gelecek on beş gün arayla ise kırk beş gün geçecektir. Haziran ayı otuz gün sürdüğü için yirmi Haziran'a ben otuz gün daha eklediğimde ne olur? yirmi Temmuz olur. otuz gün geçti. Ne oldu otuz gün sonra? yirmi Temmuz oldu. Yalnız Temmuz ayı otuz bir gün sürüyor. Hemen şuraya not düşelim. Temmuz otuz bir gün sürer.
Geriye kaldı arkadaşlar otuz gün geçti on beş gün. Şimdi ben bu yirmi Temmuz'a on beş gün eklediğimizde bir kere on bir gün sonra otuz bir Temmuz olur. Temmuz olur. Geriye kaldı dört gün sonra da dört Ağustos olur. Şimdi günümüz lazım bize. dört Ağustos olacağı kesin. Sildik, sildik, sildik. dört Ağustos ama hangi güne denk gelecek? Şimdi biz direkt neye odaklanalım şimdi? kırk beş güne. İlk salıyla başlıyorsun ve kırk beş gün sonraya soruyorsun. Hemen kırk beşi ne yaparsın? yediye bölersin. altı kere yedi kırk iki. Burada kocaman bir üç kalır. İşte salıdan sonra üç gün sayacaksın. Çarşamba, perşembe, cuma. O zaman dört Ağustos cumaya gelir. sekiz basamaklı bir sayının beş basamaklı bir sayıya bölünmesi sonucunda en çok A, en az B basamaklı bir bölüm elde edilmemek, edilmektedir diyor. A artı B nedir? Şimdi en çok neydi arkadaşlar? M eksi N artı bir. M ne, N ne hocam derseniz birisi M, birisi N bunların. Büyüğe M, küçüğe N deyin. sekizden beş çıkart üç, bir ekle en fazla dört basamaklı. Basamaklı. En az ise sekizden direkt beşi çıkart üç basamaklı olur. Şimdi bize bunların toplamını soruyorsa şayet cevap ne olur? yedi olur. Yukarıdaki bölme işleminde A en az kaç olabilir diyor. A'nın en az kaç olduğunu bulmak için önce B'nin kaç, en az kaç olduğunu bulmamız lazım. Kalan beş ise bir kere C'ye en az ne demem gerekiyor benim? altı demem gerekiyor. altı kere sekiz kırk sekiz. beş daha elli üç. Hemen B'ye elli üçü yazdık. Şimdi A'yı bulmak için de bununla bunu çarpıp yediye ekleyeceğiz. elli üç ile altıyı hemen çarpalım. üç kere altı on sekiz elde var bir. beş kere altı otuz, otuz bir. üç yüz on sekiz. Şimdi bir de yediye ekliyorum. on beşin beşi elde var bir. bir, bir daha iki, üç. üç yüz yirmi beş olur. üç ile kalansız bölünebilen üç basamaklı en büyük sayı buymuş. A kaçtır diyor. Şimdi üç ile kalansız bölüyorsa rakamlar toplamı üç ve üçün katı olacaktı. Şu üçü toplamaya K ile bile alma. Ha, almak istiyorsan yedi üç daha on. ona ben A'yı eklediğimde üçün katı olacak. iki olabilir, üç arttır, beş olabilir, üç arttır, sekiz olabilir. Bana ne soruyor? A kaçtır? Bölünebilen en büyükse ben tutarım. O zaman o A'ya sekiz derim. beş ile bölümden kalan üçü veren en küçük sayın senin nedir? sekizdir arkadaşlar. üç ile bölümden kalan ikidir diyor. E sekizin de zaten üç ile bölümden kalan iki değil mi? O zaman ciddi ciddi bizim sayımız sekiz olsun. sekizin on beş ile bölümünden kalan kaçtır diyor. E sekiz on beşe bölünmez ki. Kalan direkt sekiz olur. Bu sayının dört ile bölümden kalan bir diyor. dört ile bölümden kalan bir denildiğinde son iki basamağa bakılır. üç, dört, A bire bakılır. Buranın kesinlikle çift olması lazım. Çünkü çift olduğunda burası sıfır olursa Tam bölünüyordu. Bölünüyor. Yalnız buraya ben bir verdiysem, yani şu çiftin yanına bir verdiysem kalan da ne olur o zaman? bir olur. E çift dediğimiz şey neyi? sıfır, iki, dört, altı ve sekizdir değil mi? A'nın alacağı kaç farklı değer vardır? O zaman A'nın alacağı beş farklı değer vardır. Yukarıdaki bölme işleminde beş basamaklı bir sayıdır. F sayısı kaç farklı değer alır diyor. Şimdi arkadaşlar yirmi ile çarpılan bir şeyin sonu sıfır olur. E sonu sıfır ise beşten sıfır çıktığında bu F'nin son basamağı beş olacak olan bir sayı olacak. Ya beştir ya on beştir. yirmiden az olacak ya. Kaç farklı durum vardır o zaman? iki farklı durum vardır. dört x burada kalsın. Eşittir diyelim bin altı yüz eksi beş y diyelim. Sonradan da gelin dörde, dörde ve dörde bölelim. dörde böldüğümüzde buradaki x ne olur arkadaşlar? bin altı yüz dörde böl dört yüz eksi beş y bölü dört oldu. Şimdi y'ye biz burada bir kere doğal sayı olduğu için sıfır vererek başlayabiliriz. sıfır verirsek x'imiz ne olur? dört yüz. Y'ye dört verecek olsam dördü dörde bölerim. Ne olur? Burada ne kalır? beş. dört yüzden beş çıkart üç yüz doksan beş. Sonra sekiz verecek olursam sekizde dördü sadeleştiririm. iki. iki kere beş on. dört yüzden de onu çıkartırsam üç yüz doksan. Demem o ki dört yüzden aşağı doğru beş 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 azalarak giden bir sayı olur. O zaman gelin biz dört yüzü bir beşe bölelim. beş kere sekiz kırk, seksen. Niye seksen bir dedik? Çünkü sıfır da olabilir de o yüzden seksen bir tanedir. Zaten terim sayısı neydi arkadaşlar? Sondan ilki çıkartıp artış miktarına bölüp bir ekliyorduk. İşte o bir ekleme mevzusu bu seksen bir yapan. A eşitmiş iki beş iki beş iki beş diye giden on dört basamaklı bir sayıya. B eşitmiş sekiz üç sekiz üç giden sekiz ile biten on beş basamaklı bir sayıya. A artı B toplamının dokuza bölümünden kalan kaçtır? Bunların ayrı ayrı dokuza nasıl bölündüğünü, kalanın kaç olduğunu bir hesaplayalım. Şimdi bu yirmi beş yirmi beş giden nokta nokta yirmi beş ile biten sayı on dört basamaklıyım. Şöyle iki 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 bölsek yedi tane ne oluşur arkadaşlar? Bunların rakamlar toplamı yedi. yedi kere yedi de ne yapar? kırk dokuz. kırk dokuzu neye böleceğiz şimdi biz? dokuza böleceğiz. Hani dokuza bölümden kalan kaçtır falan lafı olduğu için. beş kere dokuz kırk beş, kalan dörttür. Birinci ile işimiz bitti gibi. Şimdi ikinciye bakalım. sekiz üç sekiz üç nokta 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 en son sekizde bitiyor. sekiz üç sekiz üç yapan tam yedi tane sayı ikilimiz var. Ama şu artıyor. Hani yedi tane iki sayı on dört sayı yapar. Hani bu on beş sayı ya. Şu sekiz fazladan kalıyor, onu diyoruz. yedi tane on bir yapıyor. on bir dediğim aha bunların toplamı. Ne yaptı? yetmiş yedi. Bir de sekiz ekledim. Ne yapar burası? seksen beş. Ben bunu dokuza bölersem dokuz kere dokuz seksen bir, kalan dört. Bunda da kalan dört.
Bunda da kalan dört. Bunda bunun toplamının dokuza bölümünden kalan diyor. dört dört daha sekiz. sekizin dokuza bölümünden kalan zaten sekizdir. dört basamaklı bu sayısı beş ile bölümde üç kalanı vermektedir. Şimdi beş ile bölümde üç kalanı veriyorsa yedi, iki, üç, üçtür ya da yedi, iki, üç, sekizdir. Yalnız veren bir çift sayıdır diyor. Hemen bunu iptal ederim. İşte budur derim. Bu sayının dokuza bölümünden kalan kaçtır? E, rakamları toplayacaksın. dokuza böleceksin. sekiz, iki daha on, yedi, üç daha on. Topla yirmi. yirmiyi dokuza böl. iki dokuz, on sekiz. Kalan nedir o zaman? ikidir. yirmi üç basamaklı A, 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 A sayısının on bir ile bölümünden kalan dörttür. Şimdi arkadaşlar on bir ile bölüm bölümünden kalan lafı varsa nokta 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 A gibi düşünün. Bakın artı eksi artı eksi artı eksi böyle böyle gidiyor. Ve artılarla eksiler toplarken bu bunu götürür, bu bunu götürür, bu bunu götürür derken burada tam yirmi iki basamak on bire bölünebilme kuralında birbirlerini yer. Son basamağım kalır. O da neymiş zaten? dörtmüş. O zaman şöyle düşüneceksin. Bu sayı dört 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 nokta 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 dört diye giden yirmi üç basamaklı bir sayıdır bu. Basamaklı. O zaman rakamlar toplamını dokuza böleceksek şayet yirmi üç ile önce bir dördü çarpalım. on iki elde var bir. dört kere sekiz bir daha dokuz. doksan ikinin dokuza bölümden kalanını bulalım. on kere vardır. doksan yapar. Kalan ikidir deriz yani. Rakamlar birbirinden farklı beş basamaklı bu sayısının on bir ile bölümünden kalan ikiymiş. Hemen bu x, üç, y, iki, yedi sayısına artı eksi artı eksi artıyı döşeyelim. Artılarımız x artı y artı yedi, eksilerimiz de beş. İşte bunun on bire bölümünden kalan iki oluyormuş. Şimdi yediden beş çıkartırsam ne olur arkadaşlar? iki. Bu artı ikiyi de karşıya eksi iki diye atarsam x artı y'miz ne olur? Bu ikiler birbirini götürür. on birin katı. X artı y toplamı o zaman kendisi on birdir. Ne demiştik? Parçadan bütüne giderken, ortak nöbet tutarken, birlikte vardığın yere tekrardan varırken hep ekok kullanıyorduk. İşte arkadaşlar böyle küçücük küçücük tuğlalardan sen büyük bir küp yapmak istiyorsun. O zaman sen parçadan bütüne gidiyorsun. Ekok lazım sana. Hemen dokuz, sekiz ve altının ekokunu bulalım. ikiye böldüm dört, üç, dokuz. ikiye böldüm dokuz, iki, üç. ikiye böldüm dokuz, bir, üç. üçe böldüm bir, bir, üç. üçe böldüm bir, bir, bir. İşte bunların hepsinin çarpımı benim oluşturacağım kocaman küpün bir ayrıtını verir arkadaşlar. Çarpalım. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, sekiz kere dokuz yetmiş iki. Bu ayrıtlarımızın her biri ne olurmuş o zaman? yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki. Senin şimdi koca küpün hacmini küçücük küpümüzün ya da küçük dikdörtgenler prizmasının hacmine bölersek şayet, yani ayrıtları bu olan kaç tane gideceğini buluruz. Demek istediğim yetmiş iki çarpı yetmiş iki çarpı yetmiş iki koca şeyin hacmini şimdi küçücük şeyin hacmine böleceğiz. dokuz çarpı sekiz çarpı altıya böleceğiz ki kaç tane gittiğini bulalım.
dokuza böldüm yetmiş ikiyi sekiz. yetmiş ikiyi sekize böldüm dokuz. yetmiş ikiyi altıya böldüm on iki. sekiz kere dokuz yetmiş iki çarpı on ikiyi soruyor bizden. iki tane yetmiş iki yüz kırk dört. Bir de yetmiş iki yazalım alttan toplayalım. dört, altı, sekiz. sekiz yüz altmış dört tane gider. Bakın on dördüncü soruda da belli kumaşlar verilip size eşit uzunlukta ve olabildiği kadar büyük parçalara ayrılacaktır diyor. Bakın bu sefer bütünden parçaya gidiyorsunuz. Yani bölüyorsunuz. Burada da bir EBOB var. Hepsini ortak bölünen, bölen bir sayı bulmamız lazım. doksan altı, seksen ve kırk sekize bakalım. Çektim çizgiyi. ikiye böldüm tik attım. kırk sekiz, kırk, yirmi dört. Yine ikiye böldüm tik attım. yirmi dört, yirmi, on iki. Bir daha ikiye böldüm tik attım. on iki, on altı. Bir daha ikiye böldüm tik attım. altı, beş ve üç. İşte bitti. Senin parçanın her biri ne olacakmış arkadaşlar? on altı santimlik, on altı metrelik parçamız olacakmış. Toplam kaç parça elde edilir diyor. Hatırlarsanız eski videolarımızdan işte bu altta çıkan sonuçlar bizim direkt bölüm sonuçlarımızdı. doksan altıyı ben bu on altıya böldüğümde altı çıkıyormuş. Bu sekseni on altıya böldüğümde gördüğünüz gibi beş çıkıyormuş. kırk sekizde on altıya böldüğümüzde üç çıkıyormuş. Yani altı parça birinden, beş parça birinden, üç parça birinden. Toplayın bakayım altı, beş daha on bir, üç daha on dört. on dört parça kumaş elde edilir. İnşallah size faydalı olmuşuzdur. Size faydalı olduysak arkadaşlarınızla kanalımızı tavsiye edin. Onlara da faydamız olsun. Görüşmek üzere gençler. Bay bay.